Merhaba. Ben M G C Legal'den Yasemin. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi üç Cuma. M G C Legal ile Her Gün Bir Dakika başlıyor. on dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yasama bölümünün Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı kısmında bin üç yüz seksen iki Dilekçe Komisyonu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatili ve ara vermesi sırasında çalışabilmesine ilişkin kararı görmekteyiz. Yürütme ve İdare bölümünün Hakimler ve Savcılar Kurulu kararları kısmında Hakimler ve Savcılar Kurulu'na ait kararları görmekteyiz. Yönetmeliklerde Karadeniz Teknik Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim Öğretim Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği. Son olarak da Karadeniz Teknik Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Lisans Eğitim Öğretim Sınav Değerlendirme ve Öğrenci İşleri Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi sabahı görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.